İsmail abi.
Tamam hemen inme. Ahmet abi hemen inme abi, bekle.
Drone'la canlı veriyoruz.
Ali.
Değil mi?
Atsana şurayı.
İstiyorsan etiket oldu ya arkasının orada iki, iki tane.
He şey Antalya'sın orada kavga ettiydik sonra, hatırlıyor musun?
Evet.
Sen mi vardın?
He. Evet.
Kavga ettiydik orada güvenlikle.
Hı.
Değil mi?
He.
Onlar amına koyayım. Büyük şantiyeydi.
He.
Buradan dayım gibi.
Bunlar da şeydi ilk önce.
Tabii ilk başta bir şey yapıyor, sen konuşunca korkuttun adamları.
Evet. Şey dedim ya. Sosyal medyaya düşmüş dedim sana.
Aykut abi şu yazdığın haberi atsana.
Dur ben atayım. Şimdi çıkar.
Sosyal medya duydum tabii. Değil mi abi?
He?
Atmamışsın ki dayı bana sen.
Attım ya lan.